Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 23 Eylül 2021 günlerden Perşembe, saatlerimiz 16.00'ı gösteriyor. Biliyorsunuz gündüz yarışları Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla start almıştı. Burada Ankara 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızda oldum. Akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla tamamlanıyor. Ben İzmir 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Arkadaşlar, analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan YouTube kanalımıza destek olmalarını rica edeceğim. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilir diyerek ben İzmir 2. altılı ganyan analizime geçiyorum. İzmir'de 9 koşuluk bir program mevcut. Altılı ganyan programın 4. koşusuyla 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışıyla start alacak. Özellikle son yarışını baz aldığım zaman Lionheart temsilcisi 11 numaralı Demented isimli safkan bugün öncelikli şanslı isim olarak düşünülmeli. Son yarışından bu koşuya tam 6 kilo siklet avantajı var. Ben öncelikli şansı 11 numaralı Demented'a veriyorum. Yine 6 numaralı Baş Daner son yarışında Kadir Tokaçoğlu idaresinde çıktığı yarışta bariyer dibinden çok etkili ataklarla gelen Elixir torunu 6 numaralı Baş Daner'i de ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 7 numaralı Cameron, 1 numaralı Aşan Baba, 2 numaralı Gospodin ve 5 numaralı I Got The Power isimli safkanlar kuponlarda mutlak suretle bulunması gereken isimlerdir. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Burada son yarışına göre çok istekli, çok saldırgan, çok agresif yapısıyla dikkat çeken 3 numaralı Atrio ilk şanslı isim olarak düşünülmeli. Ama yine de derecesi tutmasa da sonlarda yaptığı etkili ataklarıyla çok dikkatimi çeken 5 numaralı Golden Corinth isimli safkan benim beğenimi kazandı. Burada 3 numaralı Atrio'nun kötü koşması durumunda son yarışına göre nispeten uzayan mesafede 5 numaralı Golden Corinth isimli safkanı bugün ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum piste koşulacak kısa vade 7 yarışı.
<laughs> Arkadaşlar, ben bu yarışta öncelikli şanslı isim olarak yine kalitesiyle özellikle 1200-1400 mesafeleri arasında çok etkili yarışları olduğunu bildiğimiz Sayın Murat Akçay'a ait Kaneko temsilcisi Mineshaft torunu 2 numaralı Prenses D isimli safkanı bugün Jokey Mehmet Kaya idaresinde öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine kalitesiyle 4 numaralı Robinson bu mesafelerde çok etkili yarışları var. Bugün sert jokeyi Kadir Tokaçoğlu idaresinde 2 numaralı Prenses D'ye ilk rakip olacak safkandır. 11 numaralı Gurme gününde olursa bu mesafede bu grupla başa çıkabilecek nitelikte bir isimdir. Bugün 3. şans vereceğimiz safkan olacak. 8 numaralı Best Friend ve 6 numaralı Baba Avcı isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilebilir. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus handikap 16 yarışı. Burada da uzun zamandır takip ettiğim bir safkan vardı ve son yarışında çok etkili bir yarış koştu, etkili bir yarış kazandı. Adonse temsilcisi Divine Light torunu 9 numaralı Şehriban isimli safkan bugün Görkem Özçelik idaresinde piste çıkacak. Son yarışında olduğu gibi aynı yarış tekrar ederse bu rakiplerini geride bırakacak kalitede görünüyor. Bugün bu safkana ilk rakip olarak yine son yarışında sonlarda kafasını adeta son anda sokan 5 numaralı Tramsap, yine 6 numaralı Fearless Flame, 3 numaralı Aybüke. Aybüke özellikle gününde olduğu takdirde bu rakiplerine başa çıkabilecek nitelikte bir safkandır. Yine 2 numaralı Çakır'ın Kızı ve 7 numaralı Anna Henrietta. Evet, Anna Henrietta isimli safkanlar sırasıyla altılılara yazılabilir. Ve altılı ganyanın 5. ayağı <clears throat> 3 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 6 yarışı. Burada da öncelikli isim olarak 1 numaralı Big Boss. Son çok etkili bir yarış koştu. Çok etkili bir yarış kazandı. Bugün Mertcan Çelik idaresinde piste çıkacak son yarışında olduğu gibi bana göre burada rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Yine 5 numaralı Güla, Joker temsilcisi özellikle Hakan An torunu bugün Mustafa Çiçek idaresinde kalitesini ön plana çıkarabilir. Bugün 5 numaralı Güla ikinci şans vereceğimiz isim olacak. Yine 7 numaralı Yürekli Çocuk, 3 numaralı Bubo ve 2 numaralı Cezmi Can isimli safkanlar sırasıyla altınlara yazılabilir.
Sevgili yarışseverler, son ayak analizime geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerim olacak. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isteyen arkadaşlarımıza özel ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Grubumuz aylık 100 liradır. 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır sevgili yarışseverler. Altılı ganyanın son ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1600 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışında gerçekten çok çok etkili bir yarış kazanan, gerçekten çok çok etkili bir yarış koşan, evet, 2 numaralı Demir Şah çok beğenimi kazandı. Son yarışında Nevzat Avcı arkadaşımız idaresinde piste çıkan Efen temsilcisi uygun grupta bu rakiplerini bence çok rahat geçecektir. Yarışsever arkadaşlarım, altılı ganyanın son ayağında 2 numaralı Demir Şah isimli safkanı günün banko ismi olarak veriyorum ve ufak altılı analizime geçiyorum. Ufak altılılarda ilk ayakta 11 numaralı Demented, 6 numaralı Baş Daner, 7 numaralı Cameron, 1 numaralı Aşan Baba, 2 numaralı Gaspodin isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan bir safkan çaldık. Altılı ganyanın ikinci ayağında 3 numaralı Atrio ve 5 numaralı Golden Corinth isimli safkanı vereceğim. Altılı ganyanın 3. ayağında 2 numaralı Prenses D, 4 numaralı Robinson, 11 numaralı Gurme, 8 numaralı Best Friend isimli safkanlar yeterli olacaktır. Buradan da bir safkan çaldık sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 9 numaralı Şehriban, 5 numaralı Trumpsap, 6 numaralı Fearless Flame, 3 numaralı Ay Büke ve 2 numaralı Çakır'ın Kızı isimli safkanlara sırasıyla yer veriyorum. Buradan da bir safkan çaldıktan sonra altılı ganyanın 5. ayağına geçiyorum. Burada 1 numaralı Big Boss, 5 numaralı Güla, 7 numaralı Yürekli Çocuk ve 3 numaralı Bubo isimli safkanlara yer vereceğim. Son ayakta da zaten 2 numaralı Demirşah bugün banko safkanımızdı. Yine son ayağa ekonomik altılılara da yine son ayakta 2 numaralı Demirşah günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve yedili plasa analizlerime geçiyorum. 2 yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışında yine 2 numaralı Speed Food. Arkadaşlar 2 numaralı Speed Food Yani şöyle söyleyeyim, sadece bu koşu için değil. Bana göre 2 numaralı Speed Food yeni şampiyonlar arasına girebilir. Gerçekten hayran bıraktı kendisine. 9. ayın 3'ündeydi sanırım, bir yarış koştu. 11 boy farkla adeta safkan tutarak çok gülü oynaya derler ya arkadaşlar, öyle bir yarış kazandı. Bu safkanın ismini bir yere not alın arkadaşlar. Yeni şampiyonlar arasına girebilir. Ben 2 numara Speed Food isimli safkanı günün banko ismi olarak ve bu 2021 senesi bitiyor zaten. 2022 senesinin şampiyon adayları arasına not almanızı da istiyorum. Ve Gidir Plasemizin ikinci ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışında 11 numaralı Demented, 6 numaralı Baştaner, 7 numaralı Cameron, 1 numaralı Aşan Baba ve 2 numaralı Gospodin isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili Plasemizin 3. ayağında 3 numaralı Atrio Banko safkanım olacak. Yedili Plasemizin 4. ayağında 2 numaralı Prenses D, 4 numaralı Robinson ve 11 numaralı Gurme isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili Plasemizin 5. ayağında 9 numaralı Şehriban, 5 numaralı Tramsap, 6 numaralı Fearless Flame ve 3 numaralı Aybüke yeterli olacaktır. Yedili Plasemizin 6. ayağında 1 numaralı Big Boss, 5 numaralı Güla, 7 numaralı Yürekli Çocuk ve 3 numaralı Bubo isimli safkanlar yeterli olacaktır. Ve Yedili Plasemizin kapanış koşusu son ayağında 2 numaralı Demirşah isimli safkanı ben günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve sizlere bir de misli altılı analizi vereceğim. Misli altılılarda ilk ayakta 11 numaralı Demented, 6 numaralı Baştaner ikilisine yer vereceğim. Yine misli altılarımızın ikinci ayağında 3 numaralı Atrio banko safkanım olacak. Misli altılarımızın 3. ayağında 2 numaralı Prenses D, 4 numaralı Robinson ve 11 numaralı Gurme şeklinde değerlendireceğim. Misli altılarımızın 4. ayağında 9 numaralı Şehriban banko safkanım olacak. Misli altılarımızın 5. ayağında 1 numaralı Big Boss, 5 numaralı Güla, 7 numaralı Yürekli Çocuk ve 3 numaralı Bubo diyeceğim. Ve misli altılarımızın son ayağında da 2 numaralı Demirşah isimli safkanın bu rakiplerini güle oynaya geçmesini bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle YouTube kanalımıza abone olun, destek verin sevgili yarışseverler diyerek programı kapatıyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.